Evet Orhun Bey, nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederiz. Bizim dört gözle beklediğimiz bir yayındı.
Eyvallah.
Nihayet geldi. Uzun süredir anlaşmıştık.
Eyvallah. Evet.
Siz de bugün yoğun bir gün geçiriyordunuz aslında. Ya, Ankara'ya gidip geldiniz.
Evet.
Bu yoğunluğunuzda bize vakit ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İsterseniz başlayalım Orhun Bey.
Tabii.
Orhun Bey, öncelikle ben size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben sizi ilk aradığımda bana dediğiniz şey siyaset konuşmayalım. Bizim gençliği, gençleri konuşmamıza ihtiyacımız var dediniz.
Evet.
Bu gerçekten bizi ve ekibimizi aslında çok etkileyen bir sözdü.
Öyle mi? Çok sevindim.
Siyaset üstü gençliği siyaset üstü olarak değerlendirdiğiniz için ve gençliği bir politik aracı olarak kullanmadığınız için sizlere çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Eyvallah. Ben teşekkür ederim. Şimdi sevgili arkadaşlar, şöyle bir mesele var aslında. Bugün Türkiye'de basın özgürlüğü o kadar kötü durumda ve o kadar tekelleşmiş vaziyette ki ben isterdim ki bu yayını sizle, sizin gibi genç, aslında bu bir girişim, girişimci arkadaşların kendilerine ait daha geniş bir alanı, daha geniş bir hinterland içerisinde bu yayını yapalım ama maalesef biz Türkiye'de sesimizi duyurabilmek için sizin gibi cesur arkadaşlara ihtiyaç duyuyoruz. Biz yapmaya çalışıyoruz. Siz hangi görüşe ait olduğuna bakmaksızın bir yayın yapmaya çalışıyorsunuz. Büyük bir cesaret örneği. Gerçekten koca koca adamların cesaret edemediği şeye cesaret ediyorsunuz. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim Orhun Bey. Bizlere güvendiğiniz için, sizler bizlere güvendikçe biz Türkiye'nin tek gerçekten bağımsız ve tarafsız platformu olma yolunda ilerleyeceğiz.
Estağfurullah. Eyvallah. Allah yardımcınız olsun arkadaşlar.
Sağ olun Orhun Bey. Orhun Bey, ben bir üniversite öğrencisiyim.
Evet.
Bildiğiniz üzere 2006 yılından bu yana bir politika yürütülüyor. Her ile bir üniversite projesi.
Evet.
Şu an Türkiye'de 131'i devlet, 78'i vakıf olmak üzere toplamda 209 üniversite bulunuyor.
Hı hı.
Şimdi bu üniversite, her ile bir üniversite açılması konusunda TÜBA'nın yapmış olduğu bir araştırma var. Türkiye Bilimler Akademisi tarafından yayımlanmış bir rapor.
Hı hı.
2006 yılından bu yana açılan üniversitelerin akademik verimliliği düşürdüğünü iddia ediyor bu rapor. Ve nitelikli eğitimi verilememesinden kaynaklı olarak Türkiye'nin aslında bilimsel araştırmalara katılımının da düştüğünü söylüyor.
Evet.
Ben şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Siz her ile üniversite açılma projesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu her ile bir üniversite projesinin olumlu ve olumsuz yönleri sizce nelerdir?
Şimdi öncelikle şuradan başlayayım. Tabii biz böyle bir meselenin Türkiye'de böyle bir şeyin yapıldığını hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Hatta ben bunlara apartman üniversiteleri diyorum ama her ile bir üniversite kampanyasını YÖK ya da Milli Eğitim Bakanlığı ya da eğitim kökenli bir bürokratik alandan ziyade sanki TOKİ yapıyormuş gibi <laughs> bende bir algı oluşturdu. Öncelikle bunu beyan etmek istiyorum. Yani Türkiye'de her şey fark ediyorsanız inşaat temelli ilerliyor. Çok enteresan. Eğitimin içerisinde de bunun dahil olmuş olması gerçekten üzücü. Şimdi sevgili arkadaşlar, aslında meselenin temelinde şu var. Sektöre yönelik müfredat sorunu var Türkiye'de. İşsizlik had safhada. Bugün her dört gençten biri işsizken üç tanesi umutsuz. Peki üniversiteler işsiz gençlerin geleceğini planlaması açısından ya da öğrencilerin bu işsizler kervanına katılmaması açısından bir güvence veriyor mu? Hayır. Bu işsizler kervanı gittikçe büyüyecek mi? Evet. Bugün bir üniversite eğitimi 4 yıl. Bir sene geç girdiniz. Bir sene hazırlık okudunuz. Bir sene de üniversite uzattınız. Oldu size 7 yıl. 7 yıl işsizliği ertelemiş oluyorsunuz. Bu bence bu hükümetin bir politikası. Çünkü üretim yok, inovasyon yok, sektöre dayalı müfredat yok. Ya bu kadar yokun arasında bu kadar üniversite mezununu nereye koymayı planlıyorlar? Bence işsizliği ertelemeyi planlıyorlar. Başka hiçbir açıklamasını bulamıyorum. Tabii bu üniversiteler yapılırken gene inşaat üzerinden bir sektör oluşturuluyor. Enteresan bir yanı aslında şu. Şimdi bizim anayasamızın, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 10. maddesi der ki, herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir. Anayasa madde 2'de der ki, ikinci cümlesini okuyorum direkt size. Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Ne kanun önünde eşitliğe, ne sosyal devlet anlayışına uyacak cinsten bir durum değil bu.
Evet.
İstihdam yok, üretim yok, iş alanı yok ama birileri yine zengin olsun diye üniversiteler açılıyor. Fahiş fiyatlardan eğitim ücretleri belirleniyor. Para hep belli bir gruba gidiyor. Mağdur olan yine biz gençler oluyoruz.
Peki Orhun Bey, hiç mi olumlu bir yanı yok?
Şimdi valla inşaat sektörü için vardır. Ama gençler açısından yok.
<laughs>
Gençler de bu işin müteahhitliğini yapmadığına göre, biz de gençlerin sözcüsü olduğumuza göre bu işin inşaat sektörü dışında bir gruba fayda sağlayabileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Diğer taraftan enteresan, şimdi sorunuzun ikinci cümlesi nitelikli eğitimin verilmemesi.
Evet.
Türkiye'de son 15-20 yılda öğrenci sayısı, üniversite öğrenci sayısı nereden nereye gelmiş? Akademisyen sayısı nereden nereye gelmiş? Buna bakmak lazım. Bununla ilgili Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı veriler var. Biri %500 artarken öteki %50 artış bile gösterememiş. İşte bu ortamda nitelikli, Türkiye'nin geleceğine fayda sağlayabilecek arkadaşlarımız maalesef işsizler kervanına katılıyor. Halbuki bu tabii işsizliği muhakkak konuşacağızdır ama işsizlik sorununun temelinde aslında eğitim sisteminin müfredatın çarpıklığıyla ta ortaokuldan başlıyor. Ta ortaokuldan başlıyor. Bugün Türkiye'de işsizlik oranları %25, genç işsizlik oranları %26. Bunlar çok yüksek oranlar arkadaşlar. Yani bunun dünya ortalamalarına bakmak lazım.
Evet.
Yani buralardan konuşmak lazım. Oraya da zamanı gelince inşallah bakarız. Ya da istiyorsanız oradan da devam edebilirim.